Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Maraş'tayız. Maraş'ta gezmeye devam ediyoruz. Tabi Maraş'a gelip de Zahit kardeşimizin yanına uğramadak olmaz.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk kardeşim. Şimdi arkadaşlar Zahit arkadaşın köpeklerini çok küçük olarak şey yapıyorum, iddia ediyorum. O da yok diyor, küçük değil diyor. Ben de metreyi aldım geldim. <laughs> Arkadaşlar şimdi <clears throat> tabi bu şeyde internette bayağı şey oluyor, dolaşıyor falan. Köpek nasıl doğru ölçülür? Bize göre doğru nasıl ölçüldüğünü arkadaşlar onu da bir gösterelim dedik. Gerçekten ölçülmeye değer köpekler de burada olduğu için böyle bir şeye kalkıştık arkadaşlar. Şimdi bizim ölen şeyin Destan'ın oğulları, yani Asya'nın kardeşleri zaten bir yaşlarına girdiler.
Destan.
Zaten 15 aya kadar yaklaşık olarak köpekler uzar.
Yani 18 aya kadar da uzar abi normalde. 18 ayda büyüme plağı kapanıyor.
Evet.
18 aya kadar büyür ama böyle bir büyüme değil. Şimdi örnek vereyim. Şimdi ölçelim. 88-90 santim gelen hayvan taş çatlasa 18 aya kadar 6 ayda 1 ya da 2 santim uzar. Maksimum olacağı o.
Şimdi ne yapalım? Bir yaşına geldi. Tabii bize bir de ne yapalım biliyor musun?
Tam 12 aylıklar.
15 aylıkken bir de 18 aylıkken ölçelim.
Olur abi.
Bizim işimiz ne zaten?
Tabii.
Şimdi arkadaşlar köpekleri yavaş yavaş hem tanıtalım, hem gösterelim, hem de ölçelim.
Gel bak. Gel, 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 gel.
Birini mi çıkarttım?
Önce sen gel bakayım. Tek tek ölçelim. Şimdi öbürü. Aferin benim.
Arkadaşlar bunun adı neydi?
Aloş.
Aloş.
Bu aloş.
Arkadaşlar bizim Asya'nın kardeşleri. Ah diyorum ben bunları gördükçe bendeki erkek keşke ölmeseydi diyorum. <laughs> Ama bendeki sendeki yok. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yaptığınız zaman dur.
Şimdi abi şöyle çevireceksin.
Bir şey var mı?
Ne abi?
Bir ince bir şey daha bulsam şu.
Ha, düz çubuk mu?
Ha, en sağlam şeyi o olur. Buldum.
Abi şu arkada olabilir.
Buldum bir şey. He?
Arkada arada demir olabilir.
Hı hı. Yaklaşık olarak şey yapmak için arkadaşlar şimdi omuz bölgesi yukarı şöyle yapalım. Şuraya koyduk. Ne oldu bu?
Öbür tarafta bakacaksın abi.
Öbür de.
Ben kamera görsün diye öbür taraf.
Tam 90.
Yani bu daha köpeğin dikilmemiş hali. Yani bir karşısında bir köpek ya da bir şeye saldırsa.
Yani şunu şu kuyruk yapısını bir çek. Şu an büzüşüyor.
Yani şu an hayvan hiçbir şey dikilmedi.
Ha.
İçeride uyuyan hayvanı çıkarttık.
Evet.
Bu tabii bir şey dikildiği zaman bu üstüne en az 3-4 santim daha koyar. Ya şöyle dikildiğini düşünün.
Evet. Evet.
Şu an salak hali 9. 90. <laughs>
Yani 90. Yani bunun 90, bu da dikildiği zaman 3 santim rahat fark ediyor. 93 santim. Yani eder bu.
Bunu bırakalım diğer.
Yani şimdi arkadaşlar bu köpek ölçümleri böyle yapılır.
Hadi bak koş hadi. Gel. Gel bak.
Tam
Gel.
yani bir de
O biraz fazla bunlar. Yok, aynı ikisi de aynı.
Bunun kafası biraz büyük olduğu için şey duruyor.
Bu şeye çok, Asya'ya çok benziyor bunun kafa yapısı ha. Değil mi? Şöyle geleyim. Dur hele spa.
Dur lan sen ölçtük ya şerefsiz.
<laughs> Spa ya. Spa ya. Dur lan.
Lan dur lan. Oradan geliyor ya. Kıskanç.
Dur dur dur.
Tamam çık oğlum, gel buraya gel. Aluş. Abi sen şu cetveli de tutsana.
Hı.
Gel Aluş yanıma gel. Gel bu tarafa gel.
Aynı.
91 abi.
He?
91.
Yani 90-91 arası. Tabi bunun demir şeyi de var.
Tabii. Ya eşit ikisi de yani.
90-90 ha. 90 santim bu köpekler.
İki kardeş bunlar. Tam 12 aylık.
Şimdi bunlar buradan değil, nasıl şu şekilde ölçülüyor arkadaşlar.
Ya ayak hizasından şuradan normal şöyle biz daha geriden ölçüyoruz yani.
Şunun hizası. Ha. Ha.
Milletin daha şu tasmanın arkasından şuradan ölçenler var. Tam düz. Ön ayağın hafif arkası aslında bizim ölçtüğümüz yerden.
Tam şey hiza.
Buradan ölçülür. Jidago yüksekliği burası. Ya şuradan. Tam ön ayağın bittiği yer burası.
Buraya ne yaparsınız? Köpek gördüğü zaman ister istemez köpek kendini biraz daha toparlar, daha da şey yapar. Tam gerçek şeyi odur ama bunlar standart. Şu anda 1 yaşına gelmiş 90 santimin dev, dev köpekler arkadaşlar bunlar.
Hani gel lan gel. Gel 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 gel.
Maşallah.
Daha ayağını kaldırmıyorlar. Daha enikler. Böyle ara sıra böyle günde bir iki kere kaldırırsa kaldırıyor.
Sıpalar ya.
Ya ben haftada bir iki anca görüyorum, denk geliyor. Daha enik modundalar gördüğünüz gibi. Aferin. Aferin adam. Gel bakayım gel gel.
<laughs> Enik hiç görmeseydik enik gördük bunu ama dev dev vay vay koca eşek vay. Vay koca eşek vay. Seni kaldırmıyorlar mı? Hı?
O ağır başlı. Bu biraz şımarık. O biraz daha ağır başlı. Evet. Aferin. Gelin bakayım içeri girelim de daha öbürleri çıkar. Gelin.
Ha.
Çok şükür abi de bunlar 12 aylık oldu. Araları çok iyi. İki erkek olmasına rağmen araları bozulmadı hiç. Ufak tefek bazen kemikle hırlaşıyorlar da 5-10 saniye sürüyor. İşte kuzenleri oluyor. Babalarının kardeşinden olma Asya var. Bizim büyük Asya. Asya ile Poyraz'ı çiftleştirdik. Onların yavruları var şimdi yan tarafta. Tam 70-80 günlükten sonra ayırmak zorunda kaldık. Kan gövdeyi götürüyordu. Şimdi ha bak Poyraz'ın oğlu Kılıç bu. Tam 4 aylıklar arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırladığınız üzere 5 tane yavruydu. 4'ü dişi, bir tane bu erkek vardı.
Tek erkeğimiz bu.
Adı Kılıç. Poyrazoğlu Kılıç.
Ya bak şimdi Kılıç. Gel oğlum. Gel oğlum çık bakayım sen de çık. Gel gel gel. Gel. Çık bakayım gel.
Evet, tüy yapısı Poyraz'ı hemen andırıyor. Kafa yapısında.
Gel oğlum çık bakayım. Gel gidiyoruz hadi gel.
<laughs>
Ne oldu? Kardeşiyle can ciğer düşmanlar. Sanki aynı anneden doğmadılar. Sanki beraber büyümediler, beraber yemek yemediler. Öyle bir de dişinin çok kemik kıskanmış şeyi var.
Birbirine.
Yani şeyi <laughs> dişi ağzından ben bile kemik alamıyorum abi. Bu gene biraz ahlaklı da dişi çok ahlaksız. Annesi bile kemik yerken annesine gidiyor çöküyor.
Allah Allah.
Şimdi onu da mecbur tek bir kafese koyacağız. Bir tane
Şimdilik dişi annesinin yanında kalıyor değil mi?
dişi annesinin yanında kalıyor. Ona da bir yer ayarlayacağız. Kafesin bir tanesini de büyük ihtimal transfer yapacağız. Onu da oraya koyacağız.
Arkadaşlar ölçerken internette şunlar birbirine geçmeli şeyler var.
Onlar sağlıklı olmuyor abi.
Yok onu demiyorum. Öyle ondan alın biraz bastırın <laughs> hemen boyu uzasın.
Kim o kılıç? Kim oğlum o?
Boyu uzasın.
Kim oğlum o?
Bana niye havlamıyorsun? Gel bakalım. Kılıç. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Ne diyorum o sana?
Gel. Gel. Gel oğlum gel.
Ama belli babasının izinden gidiyorlar. Tam adamcılar. Çok sertler. Anne tarafı bir deli, baba bir deli. <coughs> Gel bakayım, çık çık gel. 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 Gel.
Onu babası çok severdi atlamayı.
Bu da atlıyor da.
Yorulana kadar dururdu ya o şeyde.
Gel bakayım gel. Bu bugün sabahtan beri dışarıda enerji patlaması normalde yaşar. Çok şükür şimdi onu yaşamadı. Yoksa ayaklarımızın her yeri paramparça. Baksana abi. Isıra ısıra ısıra her yerimizi ısırıyor. Bu işte baştakilerin halası, Kılıcın teyzesi, Destan'ın bacısı. Bunlar da tam şimdi 30 aylıklar abi.
Bunu çekmedik daha kızan olmadı değil mi?
Bunu daha hiç çekmedik. Bunu bu sefer çekeceğiz inşallah. Elinde varken bunu ölçeyim mi ama ben bunu hiç ölçmedim.
Abrek'le arkadaşlar cadının kardeşleri olur.
Kızım.
Böyle.
Yok, suyu. Kızım.
Yaklaşık olarak.
Ben 82-83 diyordum. Tahmini.
Durmuyor ki. Tam şey değil. Heh.
Dur kızım hadi. Gel bakayım. Gel. Hoppa. Hoppa kızım. Lan kızım niye pusuyorsun sen böyle, pusacak kız mısın lan?
Heh. Gelir gelir. Rahat gelir.
Ya salak mısın ya? Hadi git.
Rahat gelir rahat.
Hadi git.
Maşallah. Orada köpek falan yok değil mi?
Allah varsa da Allah rahmet eylesin. <laughs>
<laughs> Yok, kapı kapalı.
Çiftliğin en delisi bu abi. Desta yok, insana çok bir şey yapmaz.
Şeyde insandan mı yoksa?
Köpeğe, şeye, hareket eden her şeye saldırıyor. O gelir şimdi. Gel bakayım gel. Öyle fotoğraf çekeceğim zaman, video çekeceğim zaman, boy ölçeceğim <laughs> zaman yapmayacaklarını yaparlar ya, deli olur.
Ha.
Şunu koyalım abi. Gel bakayım kızım gel. Al.
Gel bunu çek bakalım gel.
Al gel.
Hey maşallah. Hey maşallah. Arkadaşlar bu da Poyraz'ın kızı. Evet, Poyraz'ın kızı. Şu da anneleri zaten. Değil mi kızım? Gel Asya. Maşallah, maşallah.
Dişi de güzel bir dişi.
86-87 santim var. Onu da ölçerik şimdi. Şeyimizi, demirimizi alak da ona göre ölçerek yaparım.
Kanka bunu çıkartıyorum.
Hangisi?
Yavrular.
Yavru şeyi ölçeceğim ben. Bir Asya'yı ölçeceğim de. Ama onun bir havasını almak lazım. Kız durmaz şimdi.
Ay. Ay kızım. Ya kızım sen dur sen. Sen deli misin sen?
Maşallah. Dur dur dur. Hakikaten deli ya.
İşte biz bunu ölçtüğümüzde abi o diken... Ya bir dur lan.
Şu anda 85 falan oluyor şey halinde.
Ya.
Yani rahat 85'i var. Dikilirse 87'si vardır.
Yani biz ölçtüğümüzde o zaman abi işte Destan'la bunu ölçtüğümüzde 17-18 aylıklardı. Bu 86-87 geliyordu dikeldiğinde.
Hı hı.
Sindiriyorduk bunları.
Hı hı.
80-88 idi 12-13 aylıkken.
Hı hı.
Şeyi Destan da o zaman bununla aynıydı.
Hı.
Hatta dedik Destan bundan uzun olması lazım dedik. Aynı gidiyorlardı.
Şimdi erkeğe koyursak dövüşürler mi?
Direkt. Yani nefes almıyor.
Allah Allah.
Bir kere koklaşmazlar mı? Öyle bir şey yok.
Şey yok mu? Yani denedin mi mesela şey yapıp da anlaşma
Yok. Bitti abi. Bir iki kere şey yaptık.
denedin yani hiçbir şekilde şansı yok.
Tabii tabii. Bak şimdi.
Çünkü çok şey senin köpekler ılımlı genelde, onun için diyorum.
Gel kızım.
Evet arkadaşlar, Devler Ligi.
Berivan gel kızım. Bak şimdi Berivan'ın gelişine bak. Bana geliyor gibi gelir. Berivan gel kızım gel. Gel. Gel.
<laughs> Berivan mı?
Ha, Berivan.
Berivan.
Gel abi sen bunu tut, ben onu tutayım. Direkt gelir dalır.
Öyle mi?
Sen şundan tut şöyle. Berivan gel kızım gel. Al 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 al.
Berivan. Gel kızım. Gel kızım gel gel gel. Görmez. Gel bakayım gel kızım. Koş.
Annesiyle geziyor.
Badisi o onun.
Ha.
Gel kızım gel gel. Al al. Tut abi gelir o şimdi bak. Şimdi görünce bak.
Gel.
As gel. Asya. Al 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 al. Kulakları görüyor musun yere bakarken?
Hmm.
<laughs>
Şey, benim götürdüğüm birisinin iki böyle kırık.
Gel gel Berivan. Al al al. Asya. Annesi geldi.
Böyle koşarak gelecek şimdi. Hadi.
Oy kızım oy. Oy kızım oy. Oy kızım.
Aferin.
Gel ben seni içeri koyayım. Gel şimdi psikopat. Aha. Tut abi. Orada yemek koy.
Dur dur dur. Dur dur dur. Dur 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 oğlum dur.
Geliyor ya bak geliyor bak baba bak. Çevir abi. O onu görmedi daha.
Belki oynarlar la. Boğuşurlar mı?
Abi ben bırak sen. Bırak. Bırak.
Oynarlar dur oynarlar. Oynarlar. Ne oynaması? Direkt girdiler.
Değil mi şöyle bir şey yok.
<laughs>
Bana çökecek baksana bana dönüyor.
Vay sıpalar vay.
Aslında alıştırman lazım. Abi alışma. Beraber doğan hayvan neyini alıştırayım abi?
Beraber yiyorlardı. Hepsi.
Adamlar aynı kaptan yediler.
Dur dur dur.
Gel kızım gel Berivan gel. Tamam. Şuna baksana. Sırtlan gibi oluyor. Gel buraya. Kızım niye yapıyorsun sen kardeşin kardeşin. Sen kız. As hanımefendi bak as.
Canavar bunlar, canavar.
Bas. Kızım.
Ya bir de bunun için büyük küçük fark etmiyor. Bak şimdi o kemiği buna vereyim. Beni yaklaştırmaz.
Allah Allah.
İmkanı yok. Berivan. Berivan. Al kızım al. Berivan. Gel al.
Gel, gel kızım gel.
Berivan al. Bak şimdi abi. Biraz yesin. Bak. Ver onu bana.
<laughs> <laughs>
Yemeye başlasa daha yaklaşırken hırlıyor. Bak şimdi bir yemeye başlasın onu.
Ama bunun arkalarına dikkat et ha.
Güzel gidiyor.
Öyle mi?
Anası gibi şey yürüyor.
Evet.
Dağınık. Evet.
<laughs> Senle uğraşamam diye.
Ya bir hırlayışı var abi. Bir hırlayışı var. Bir ısırıyor. İmkanı yok ağzından kemik almaya.
Şu şey gerisini şey yapalım. Şu neydi onun ismi?
Gel bunu koyalım o zaman.
Asya'nın annesini.
Gel buraya.
Erivan.
Şerefsizim.
Bendeki şey yavruların biri buna çok benziyor.
Dişlerim biri mi?
Hmm.
Şerefsiz burnunu ısırdı. Şerefsiz burnunu ısırdı.
Kafa yapısı aynı gürünlere benzetiyorum işte, gürün şeyi.
Dişler var zaten abi.
Evet.
Bu da maşallah doldu biraz. 4 yaşına geldi bu.
Arkadaşlar her zaman şey yaptık, biz bunu üçüncü kere tanıtıyoruz herhalde ama yeni aboneler için tekrardan tanıtalım. Köpeğimiz çiftliğimizin bel kemiği.
En yaşı büyük köpeği, bekçisi.
<laughs> Bel kemiği. Çünkü yaşı en fazla olan, en tecrübeli köpeğimiz bu.
Aynen 4'ü geçti abi daha yeni.
Karon'un yeğeni olur.
Yeğeni. Öz yeğeni. Evet.
Ha, Deli Karon'un da öz yeğeni olur.
Babaları yuva kardeş.
Evet.
Geç bak.
Nasıl olur? Şey gelin, Abrek gelin amcaoğlu olur.
Yani Abre'nin öz amcaoğlu, Destan'ın öz amcaoğlu. Asya'nın amcaoğlu. Bak zinciri çıkınca bilir. Abi bundan az uzaklaşın.
Az mı çok mu?
Birden üstünüze koşar çünkü.
Zincir uzun. Maşallah.
Bunda biraz adamcılık da var.
Hmm. Bayağı şey yapmış.
Oradaki yanındaki tüyü döktü. Sırayla hanımefendi bizi uğraştırıyor. Ayaklarında ufak tefek dökülmeler oldu.
Mantar dedin değil mi?
Mantar diye tedavisi yani baktık, test de yaptık da anlamadık. Yani dışarıdan köpek gelmedi, dışarı hiç çıkmadı, çiftleşmedi. Son yavrular işte o en baştaki ölçtüğümüz yavrular.
Hmm.
Çiftleşme hiç olmadı. Ama nasılsa bir de dışarı serbest bırakmadığımız tek köpek bu. Şeyden dolayı. Telden atlayabiliyor.
Hmm.
O yüzden nasıl oluyor, ne yapıyor, nasıl bu hastalıkları beceriyor bilmiyoruz. Bir yerden bulaştı ama nereden bulaştı bilmiyoruz abi.
İçten gelen de olabilir.
Ya vallahi bilmiyoruz. Mantar işte Biz bazen çiftliklere gidip geliyoruz. Biz mi getirdik diye düşüneyim ya. Kendimden bile şüphelendik. Bu da şu an abi bu da 4 yaşına geldi.
Bunu
Şervan'la eşitler bunlar çünkü. Değil mi kızım? Sultan.
şey demiştim ya, bu Queen'in torunu olur.
Queen'in torunu, Aksaraylı Çakır'ın kızı abi.
Evet. Maşallah.
Hadi kızım. Koş.
Arkadaşlar bizim köydeki bizim baş bekçimiz Asya'nın da anası olur. Yani andırıyor, tip olarak aynısı. Yani kemik yapısı, ayaklar aynı.
Hadi kızım. Koş. Hadi kızım. Koş. Ha.
Maşallah yakışıklı.
Koş.
Aferin kızım.
Bu da sürekli 4x4 erkek gibi deşinir abi.
Şey, ne zamandır böyle mantar şeyi var?
Yeni başladı abi. 2 hafta oldu. Bir baktım o gün geldim şurasını ısırıyor. Tüyü daha dökülmemiş. Bir baktım hafif kabuklanma başlamış. Hemen mantar aşısını yaptım o gün zaten. Gittim aldık geldik. Sonra da banyo ilacı var mantarı için. O banyo ilacıyla güzelce yıkadık. Zaten ondan sonra 20 gün bekleyeceğiz, 21 gün bekleyeceğiz. İkinci mantarı yapacağız 21 gün sonra. İlk aşıdan. Zaten bu dönemde banyodan ve aşıdan sonra iyileşme dönemine geçiyor zaten.
Şu tarafa gelirsen güneş.
İkinci banyoyu da aşıdan sonra yapacağım. Sonra bir şey yapmıyoruz zaten, bırakıyoruz. Yani yaralar falan kapandı. Sadece tüy dökmesi kaldı. Yarası yok çok şükür de. Yapma kızım. Kalk gidelim hadi. Kalk gidelim hadi. Kalk gidelim hadi. Kalk. Kim o? Kim o?
Şimdi mantar iyileştireceğim, ondan sonra artık şey yaparsın. Çiftleşme olayı olur.
Tabii tabii. Ya şu an belki bulaşmaz abi de biz gene eşeğimizi sağlam kaza bağlayalım. Bir de zaten benim biliyorsun. Bir dolu bir boş değil. Ben de iki boş üç boş oluyor. Ben sürekli her sefere çekmiyorum zaten. Hem anne şey olmasın hem de o kadar sık yavru almıyoruz zaten.
Alamadığından değil arkadaşlar. Az öz bakmaya çalışıyor.
Yani öyle bir de yani çok yavru satma derdinde de değiliz, sahiplendirme derdinde de değiliz. İyi yere verelim, hakkını verecek adama verelim. Derdimiz o. Gel bakayım, seni o koyalım, gel.
Başka Zahit'im diyeceğimiz bir şey var mı? Kaldı mı? Önereceğimiz, senin kafanda sorulan soru, herhangi internette karşılaştığımız. Çünkü bu işte.
Abi inan öyle senin videolardan sonra diğer arkadaşlarla beraber video çektikten sonra çok soru geliyor. Sağ olsun arkadaşlar. Face'ten, Instagram'dan ya da telefonum olan telefondan arıyorlar. Ya bu dönemde herkesin mevsim değişikliklerinden en çok sordukları soru bir tüy dökülmesiyle alakalı sorular. Bir de köpeğim yemiyor, köpeğim yemiyor. Mevsim geçişlerinde köpekler tüy de döker. En çok sorulan soru bu olduğu için onları söyleyeyim.
Tüy de döker. Bu mevsimde yemezler de. Hele kuru mamayla falan besliyoruz, etle besliyoruz diye 50 tane yöntem var. Bu dönemde artık yaz geldi. Ete, tavuğa, özellikle tavuğa ara verin. Fazla protein yüklediğiniz zaman bu sefer hayvanlarda bu tarz yaralar da çıkar. Biz ilk başta ondan zannettik. Ben kuru mamayla baktığım halde ondan bile şüphelendik. Biraz rejime girmek lazım yaz aylarında. Hayvanlar biraz rahatlasın, zaten zayıflasınlar. Bol bol tarayacağız. Yerini serin tutacağız. Sevdiği şeylerden azar azar vereceğiz yani. Bu dönemde et suyudur, tavuk suyudur, haşlamadır, paça kırıntısıdır. Bunlara ağırlık vermeye gerek yok. Böyle protein değeri çok yüksek olmayan mamalarla yaz aylarında bunlarla bakmayı ben tavsiye ediyorum. Ben şimdi öyle yapıyorum. Beraber indirdik mamaları, gördün <laughs> zaten abi.
Şimdi arkadaşlar yazıyorlar hangi mamayı kullanıyorsun deyince ben de reklama girmesin diye ben isim vermek istemiyorum. Yoksa kullandığımızı
Yani abi bize danıştıkları zaman ben mecbur söylüyorum.
yani o özele giriyor artık da ama burada neticede bir yayın yaptığımız için reklam bir nevi reklam olur. O da olmaz yani.
<laughs> Yani
Onun için ama özelden yazdığınız zaman mutlaka kullandığımız
özelden yazdıkları zaman biz arkadaşlarla paylaşırız. Üretici arkadaşlarımız var. Onlar da sağ olsun. Yani ben bir mamayı bir de bir paket almayla deneyemezsiniz. Onda sadece şeyi anlarız abi. Yiyor mu yemiyor mu onu anlarız. Tadını sevdi mi sevmedi mi onu anlarız. Dönüşümü hayvan en az 3 ay bir mama kullanması lazım ki zayıflayacak mı? Tüyü daha parlak mı olacak? Matlaşacak mı? Tüyü mü dökecek? Hangi dönemde kullandığımız da önemli tabii. Şimdi yaza girerken bir mama alırsın, hayvan zayıflar. Tüy dökümüne denk gelir, tüy döktü dersin. Onun için standart bir dönemde aynı mevsimleri seyrederken yazın ortasında alabilirsin, kışın ortasında alabilirsin. Hayvandaki şeyi zaten sahibi en iyi anlar. Benim köpek mamasındaki en büyük şeyim, testlerimden biri dışkılama. Hayvana örnek veriyorum 1 kilo mama koydum. 1 kiloya yakında dışkı varsa kusura bakmayın, mama bildiğiniz saman.
Hı,
Yani en azından verdiğinizden yarısından daha az, en azından yarısı gibi dışkılama görmek lazım.
hı,
Çok kaliteli mamalar var mesela. 800 gram veriyorsun, 200 gram dışkı zor çıkıyor. Yani onun gibi testi bu şekilde de yapabilirler. Tabii birincisi köpeğin yemesi. Yedikten sonra test böyle yapılıyor benim gözümde. Hayvanın karnı doyuyor, dışkılıyor. 1 kilo yiyor, 1 kilo çıkartıyor.
hı,
Yani benim şeyim bu. Özellikle yaz aylarında gördüğünüz gibi içeriği sürekli ıslatıyoruz.
hı.
Suyu önünden eksik olmasın. Yaz aylarının vazgeçilmezi hayvanlarda bu. Hayvanın tek düşmanı sıcak ve susuzluk. Onlar tamamsa zaten Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi bu şeye tekrar gelelim. Maraş yani Maraş Türkoğlu'na bağlıyız değil mi şu anda?
Yani şu an Türkoğlu'na yakınız. Kırıldı yani.
Yakınız.
Maraş'a 20 kilometre burası.
Evet. Şimdi bura gene aynı şekilde sıcak bir memleket arkadaşlar.
Ya şu an 36-37 derece şu an.
Burada Zahid arkadaşın bu sıcak memlekette yaptığı köpeklere yaptığı yer gerçekten herkese önerilecek. Yani sen de gittiğin yerlerde mutlaka öner çünkü muazzam yaptın.
Özellikle ondan yana geldik. Burada açık mesela. Bu yanları kapatmadım daha.
Heh.
Önler kapattık.
3 saç
Üste boyalı saç. Galvanizli önermiyoruz zaten. Boyalı olmasını öneriyoruz. Sıcak memleketlerde bizimki aslında kırmızı tercih etmemiz de bir yanlış oldu da bunların beyazı çıktı şu an.
Beyaz.
Beyazını almayı tavsiye ediyoruz. Arada tam 3 santim köpük var. 3 santim köpük de normal o işte beyaz eşyaların içinden çıkan köpüklerden değil. Bu sıkıştırılmış XPS diye geçiyor. Bu daha dayanıklı. Hem güneşi daha çok tutuyor. Altta da 1 santimlik USB var.
Hı hı.
USB'nin üstüne köpük, en üstte çatı, altta da profiller zaten. Zaten bu araları da açık bıraktık birer karış. Hava sirkülasyonu da buradan da oluyor zaten tamamında. Arkadan, önden.
Kaça kaçtı şey?
Kafesler mi abi?
Hı hı.
Bunlar abi 4, 5'e 5. Pardon 5'e 4 bunlar. Bunlar 20 metrekare ilk ikisi. Diğerleri de 5'e 3,75 gibi. Yani ilk ikisi biraz büyük yaptık. Diğerleri biraz daha küçük.
Hı.
Yani en küçüğü şu an 20 küsür metrekare.
Evet.
Diğerleri biraz daha küçük.
Evet.
1 metrekare falan değil de yarım metrekare falan oynuyor. 1 metrekare.
Evet. Maşallah işte güzel yanı da işte rahat bir şekilde gezerler, şey yaparlar. Serin yani. Çok havadar bir yer arkadaşlar. Yani evet.
Yani büyük yapmanın faydası o abi işte.
Şimdi mesela bazı yerlere gidiyoruz. Köpekler gerçekten az bir alanda, dar bir alanda ve sıcak bir memlekette gerçekten o çok sıkıntılıdır. Zahit arkadaş sıcak bir memlekette güzel bir şey yapmış. Tesis yapmış. Dinlenme tesisi resmen.
<laughs> Ya bizim bir de artımız şu abi. Her köpek minimum günde 2 saat geziyor.
<laughs> Burada değil mi?
Tabii şimdi bizim etrafımız 10 dönüm.
10 dönüm değil mi?
10 dönüm etrafımızda telle çevrili olduğu için rahat rahat hepsini bırakabiliyoruz. Yani köpek içeri resmen dinlenmeye, yatmaya giriyor. Bu kadar yani günlük yaşantısını bile içinde sürebilir ama o dediğin gibi küçüklerin içinde hayvan bir yerde yemek yiyor, bir yerde suyu var, bir yere pisliyor. Hepsi bir arada zaten hayvana yatacak yer bile kalmıyor.
Zaten arkadaşlar bu 10 dönüme köpekleri koyuyorum dediği anda zaten benim şöyle içim bir cız ediyor. <laughs> Darısı bana inşallah.
İnşallah abi, inşallah. İlk biz burayı yaptığımızda darısı bana demiştin.
Evet sonra inşallah.
Kafesleri yaptın, darısı etrafını çevirmekte inşallah. Zoru hallettik, kolay kaldı.
İnşallah. Arkadaşlar bugün de Zahit arkadaşın yanındaydık. Köpekleri hakkında yorumlarınızı beklerim. Kötüyse yazmayın ama <laughs> kötü yorum geleceğini sanmıyorum çünkü muazzam köpekler. Bizden de bugün bu kadar, görüşmek dileğiyle. Ağzına diline sağlık kardeşim.
Ayağınıza sağlık abi, teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla arkadaşlar.